Arkadaşım hoş geldin. Işığın yansıması ve düzlem aynayla devam edeceğiz. Yansıma arkadaşlar, saydam ortamda yayılan bir ışığın bir yüzeye çarptıktan sonra geldiği ortama geri dönmesine yansıma denir. E geldiği ortama geri döndüğü için özellikleri de değişmeyecek arkadaşlar. Gelen ışının normal, normal dediğimiz yüzeye dik olarak çizdiğimiz doğrultu. Gelen ışının normalle yaptığı açıya gelme açısı, yansıyan ışının normalle yaptığı açıya yansıma açısı diyeceğiz. Ve yans gelme açısını I ile adlandıracağız. Yansıma açısını da R ile adlandıracağız. Tabi bu adlandırmalar değişebilir standart ama I ve R denir genelde. Dağınık ve düzgün yansıma. Arkadaşlar eğer paralel gönderdiğiniz ışınlar yine yansıma kanunlarına uygun olarak birbirlerine paralel olarak yansıyorlarsa, yani gelme açıları eşitse yansıma açıları da birbirine eşit olacak bunların. İkisi de mesela bunun alfa, bunun alfa, bunun da alfa dersek bunların yansıma açıları da şöyle beta, beta, beta olacak. Gelme açıları aynı olduğu için yansıma açıları da aynı. Bunlar düzgün yansıma oluyor arkadaşlar. Dağınık yansımada ise şöyle olacak. Siz paralel ışın demeti gönderdiğinizde yüzey düzgün olmadığı için normallerde haliyle değişik değişik olabiliyor. O yüzden burada gelme açıları farklı olabiliyor. Dolayısıyla yansıma açıları da farklı olacak. Yani bunlar yansıdıktan sonra birbirleriyle kesişebilirler veya birbirlerinden uzaklaşabilirler diyoruz. Bu da tabii cismin renklerinin ve şekillerinin daha iyi görünmesini sağlıyor açıkçası. Ama düzgün yansımada paralel gelen ışınların yansıdıktan sonra tabii birbirleriyle kesişme olasılığı yok. Yansıma kanunları arkadaşlar iki tane. Birincisi gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir. Ve gelen ışının normalle yaptığı açı yani I açısı yansıyan ışının normalle yaptığı açıya yani R açısına eşittir diyeceğiz. Dolayısıyla şu açılar da birbirine eşit. Mesela buraya alfa, buraya beta dersek gelen ışının yansıtıcı yüzeyle yaptığı açı yansıyan ışının yansıtıcı yüzeyle yaptığı açıya eşittir. Eğer ışını normal üzerinden gö- gönderiyorsanız aynaya dik geleceği için kendi üzerinden geri dönecektir ve bu durumda yansıma ve gelme açısı sıfır derece olacak. Burada bir örneğimiz var. Hemen bakalım. Şekildeki düzenekte X aynasına gelen I ışını Y aynasından yansıdıktan sonra hangi noktadan geçer? Bakın hemen şöyle gönderiyoruz eşit açı yapacak şekilde. Burada da yine eşit açı yapacak şekilde gönderirsek nereden geçecek arkadaşlar? Tabii ki M noktasından geçecek. X yüzeyindeki, X aynasındaki normalimiz bu. Y aynasındaki normalimiz bu. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bu açı kırk beş. Dolayısıyla yansıma açısı kırk beş. Burası yine kırk beş olduğu için Y aynasındaki yansıma açısı da kırk beş derece olacak.
Burada da şöyle göndereceğiz. Bakın bu şekilde göndereceğim ve böyle gidecek. Peki o açılar ne olacak? Burası on derece olduğuna göre bu açı da on derece olacak. Toplamda yüz altmış yapıyor. O yüzden buraya yirmi kalacak. yüz altmış, e, yirmi kalıyor dedik. Evet, yüz otuz yirmi daha yüz elli. Dolayısıyla buraya da otuz kalacak. Burası otuz olacak. Normali çizdiğimde buradaki yansıma açısı altmış derece olacak. Tabii ki gelme açısı da altmış derece olacak arkadaşlar. İkinci aynadaki doksandan yirmi çıkarırsanız yetmişer derece olacak. Birinci aynadaki doksandan on çıkarırsanız seksener derece olacak arkadaşlar. Paralel K ve L ışınları düzgün bir yüzeye paralel, M ve N ışınları pürüzlü bir yüzeye şekildeki gibi gönderiliyorlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. M'nin yansıma açısı N'nin yansıma açısından farklı olabilir mi? Evet, yüzey düzgün değil. Yüzey düzgün olmayınca normalde aynı olmuyor. E, normal aynı değilse gelme açıları farklı olabiliyor. Dolayısıyla yansıma açıları da farklı olabilir. K ve L paralel gelmiş düzgün yüzeye. O zaman yine paralel olarak yansıyacağı için yansıdıktan sonra kesişme olasılığı yok. Ama bunu M N için söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Dağınık yansıyacağı için yansıdıktan sonra kesişme olasılıkları var. Yani cevabımız Denizli olacak. Düzlem aynada arkadaşlar şimdi bir kaynaktan ışın gönderdiğiniz zaman normalle eşit açı yapacak şekilde yansıyacak zaten. Ee, yansıyan ışın nereden geçecek? Bizim kaynağın normale göre simetriğinden geçecek arkadaşlar. Bu şekilde yansıyan ışını daha kolay bulabilirsiniz. Yani K O mesafesi ile O L mesafesi birbirine eşit olacak. Tabii ki alfa ile beta birbirini doksana tamamlayan açılar, yani tümler açılar. O yüzden toplamlar doksan derecedir diyeceğiz. Düşey düzlemdeki düz aynaya bir kaynaktan gelen ışınlar şekildeki gibidir. Diyor ki K O O L mesafesinden büyüktür. Yani burası daha büyükmüş arkadaşlar. Şöyle iki x'e x diyelim. Çok da önemli değil ne dediğimiz. Y ışınının gelme açısı X ve Z ışınlarının yansıma açısından büyük müdür? Hayır. Neden? O aynaya dik geldiği için kendi üzerinden geri dönecek. Dolayısıyla gelme ve yansıma açısı Y'nin sıfır. E, o yüzden X ve Z'den büyük olma olasılığı yok arkadaşlar. Z'nin yansıma açısı X'in yansıma açısından küçük müdür? Şimdi K O mesafesi daha büyükmüş ya. Z'ye göre daha eğimli düşüyor diyebilirsiniz. Z, O L mesafesi kısa olduğu için biraz daha dik düşecek X'e göre. Dolayısıyla Z'nin gelme açısı ve yansıma açısı X'tekinden daha küçük olacak diyebiliriz. Yani ne kadar dik düşüyorsa gelme ve yansıma açısı o kadar küçük olacak arkadaşlar. Burada da O L mesafesi daha kısa olduğu için Z ışını yüzeye birazcık daha dik düşüyor diyebiliriz X'e göre. İkinci öncül bundan dolayı doğru olacak. X, Y, Z ışınları yansıdıktan sonra uzantıları bir noktada kesişebilir mi? Evet. Neden? Çünkü aynı kaynaktan çıkıyorlar. O yüzden yansıdıktan sonra uzantıları aynı yerden geçebilir diyeceğiz. Hatta geçecek yani. iki ve üç.
K ve L düzlem aynayla kurulan şekildeki düzenekte ışık ışını önce K'dan sonra da L düzlem aynasından yansıyor. Buna göre ışının Y aynasından yansıması bir, iki, üç, dört ve beş ışınlarından hangisidir? Bakın burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yansıyan ışın da altı birim öteden geçecek. bir, iki, üç, dört, beş. E demek ki bir birim, yani şuraya gelecek şu şekilde. E o zaman buraya bir birimden geçiyorsa bir birimden yoluna devam edecek. Yani aslında ben çizemedim ama üç gibi olacak arkadaşlar. Bir daha çizebiliriz. Şöyle. Şu şekilde olacak bakın. Ve daha sonra üç gibi yansıyacak. Yani buradaki bakın altı birimse şurası altı birimse buradaki uzantısının da şöyle altı birim olması gerekiyor. E, içeri beş birim olduğu için L'nin solunda bir birim kalacak. O yüzden üç gibi yansıyacak diyebiliriz. Evet, teşekkürler arkadaşlar. E, konumuz sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.